Evet, şimşek severler, çizgi romanların ve canavarların elektrik yüklü dünyasına dalalım. Bugün, Marvel, DC ve Canavar evreninden en güçlü 20 şimşek gücüne sahip karakteri sıralıyorum. Bakalım fırtınaya kim hükmediyor? 20 numaradan başlıyoruz. DC'den Black Lightning. Jefferson Pierce, şehrini korumak için elektrik güçlerini kullanıyor ve o klasik kostümüyle tam bir efsane. 19 numara, Marvel'dan Electro'muz var. Kötü adam olabilir ama voltaj üzerindeki kontrolü onu gerçek bir tehdit haline getiriyor. Hatta Örümcek Adam için bile. 18'e kayan canavar evreninden Raiden. O sadece şimşek gücüne sahip değil, kendi evreninde kelimenin tam anlamıyla gök gürültüsü tanrısı. 17'de DC'den Weather Wizard. Bu adam sadece asasını sallayarak fırtınaları çağırabilir ve şimşeği kontrol edebilir. 16 numara, Marvel'dan Living Lightning. Çok ana akım değil ama enerji formu ve hızı onu savaş alanında bir şimşek cıvatası yapıyor. 15'te Shazam Jr. bir yer kapıyor. Tanrıların gücüne sahip ve istediği zaman gök gürültüsünü yönlendirebiliyor. 14 numara, Thor Kız. Thor'un kendisiyle aynı kozmik fırtınaları kullanıyor. 13 numara, Canavar evreninden Giganta için her devasa adımıyla kelimenin tam anlamıyla gök gürültüsünü yönlendiriyor. 12'de Marvel'dan Storm, hava durumunu kontrol etmek ve şimşeğe hükmetmek mi? O bir doğa gücü. 11 numara, DC'den Static elektromanyetik güçleri ikonik ve yaratıcı. İlk 10'a giriyoruz. DC'den Orm yani Ocean Master, su altında şaşırtıcı derecede şok edici. 9 numara, Marvel'dan Thunder, gök gürültüsü patlamaları destansı ve her zaman kavgaya hazır. 8'de, DC ve Marvel evrenlerinden Zeus, orijinal gök gürültüsü tanrısı. 7 numara, canavar evreninden Godzilla. Atomik nefes artı şimşek saldırıları mı? Yeterince şey söylendi. 6 numara, Marvel'dan Enchantress. Fırtınaları büyülü bir incelikle manipüle ediyor. Evet, ilk 5 zamanı. 5'te, DC'den BlackAdam. Her yumruğuyla gök gürültüsünü çağırıyor. 4 numara, Büyük C canavar evreninden King Ghidorah, yerçekimi ışınları nefes alıyor ve fırtınaları kontrol ediyor. 3 numara, Billy Batson, Shazam'ın kendisi. Saf haliyle büyülü şimşek. İkinci 2 numarada, Marvel'dan Thor. Çekici fırtınalar tanrısal güç o efsanevi. Ama 1 numarada The Flash'tan başkası değil, özellikle Wally West. Neden mi? Çünkü şimşek kelimenin tam anlamıyla süper hızına güç veriyor ve hatta ölümün kendisinden bile kaçtı. Favoriniz listeye girdi mi? Eğer gök gürültüsünü hissediyorsanız beğenin ve yorumlarda kendi sıralamanızı bana bildirin. Bir dahaki sefere kadar gözlerinizi gökyüzünden ayırmayın. Çünkü bir sonraki fırtınanın içinde bir süper kahraman olabilir.